Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün en komik korkunç şakaları izleyeceğiz. Bu hepinize yapılmış şeylerdir arkadaşlar. Bir yerden böyle yürürsünüz, bir anda biri böh diye çıkar, böyle sizin kalbinizi ağzınızdan çıkartır. O tarz şakaları izleyeceğiz. Eğer bu tarz videoların da daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, başladık. Şakalarımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi adam bir iş yaparken bir anda bir yerden biri çıkıyor. Bak, en sevmediğim şakalardan birisi de şu, adamın üstüne yılan attılar ya. Bir hayvan şakası yapılmayı... Bu harbiden hayvan şakası arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Abi sen, sana ne oldu abi? Adamın bağırışa bak. <laughs> Abi de arkada. Abi ne yapıyorsun, kadına şiddete hayır. Evet, bu ablamız... Abi senin valizin içinde ne işin var ya? Şaka mısın? Şaka... Bak, bu iş üzerinde şaka yapılmaz. Videolar o kadar hızlı geçiyor ki o tepki veremiyorum. Bak. Bak işte bu sıkıntı mesela. Bu sıkıntı. Kadın galiba altına işedi. Elini böyle aşağı götürdü. Galiba. Buradan o. <laughs> Ne oluyor oğlum? Dur, arabaya bindiğini de görüyorsun. Allah belanı vermesin. Bu çok kötü bir şaka. Bana yapılsa kesin kavga çıkartırım. Aa, arkadaki kişiyi bilmiyorlar. Bu ne? Sakin. Oğlum ara bak, çok ses geliyor, ben de korkuyorum. Bağırmayın. Şuna şu böyle şakalar. Bak. Bak. Bak, normal değil abi. Gerçekten bir an kalp krizi falan geçirir adamlar ya. Baksana, böyle bir şaka yapılır mı ya? Ne yap? Allah cezanı vermesin. Hayır, bir de adamın üstüne geliyor. Yapma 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 yapma. Adam var iyi sövdü bak, hiç gülmedi bile.
المباريات والأمور اللي صايرة في هالفترة.
Allah ceza, bak işte şu şaka bana yapılsa mevzu çıkar arkadaşlar. yüzde yüz kavga çıkacak mesela yani. Bu benim annem ya. Evin içinde başka bizden başka kimse yok ama seslendiğim zaman korkuyor. Garip. Hepimizin annesi öyle bence. Korktum oğlum falan diyor bir de böyle. Bak bak şakaya bak. Bu şaka yapılacak şaka mı? Siz ne yapıyorsunuz? Yapma yapma. Vur abi bir tane, vur ağzına ya. Bak. Bu normal hadi. Annesi mi o? Niye öyle bir şey yaptı lan? Ananı satayım bak, bir de maske maske takmış, tipe bak ya.
With a train horn.
Sen ne yapıyorsun balon? Arabadan mı geldi o ses? Anlayamadım sesin nereden geldiğini. Ne bu, atan mı biniyor bu? Oğlum ne oluyor? Ne, ne olduğunu anlamadım ben, durun.
Pa, your coworker scared of snakes.
Bak. Adam korktu tepesi şeyinde yılan var diye.
Ne? Au! Au! Tepkiye bak. Au! Adam, evet, adam kalp krizinden muhtemelen gitti. Evet, kadın. Başkasını korkutacaktı, kendine yaptılar, güzel. Abla sen ne yapıyorsun kurban olayım ya. Allah cezanı vermesin. Bu ne? Bir de herkes bağırıyor böyle. Au! Au! Adam yandı sandım. Bir an ben de adam yandı sandım, yemin ediyorum. Abi böyle şeylerin de şakası yapılmaz ki ya. Bak aynı adam. Bu adamı kalpten götürmüştür bunlar. Aynı adam az önceki. <laughs> Sakin. Sakin. Bak çok sakin. Abi bu. Dararararan. <laughs> Oğlum yapmayın şu şakayı. Bak yemin ederim hayatımda en sevmediğim şakalardan birisi şu yılan şakası falan olabilir. Yani herhangi bir hayvan üzerinden bir şaka yapılırsa bana gerçekten kafayı yerim. Yani ufacık bir böcek olsun. O böcek bile benim üstüme koyulsun ya da yanıma bir yerime, yemin ederim kavga çıkar arkadaşlar, o derece. Yani en yakın arkadaşımı tanımam, kardeşimi tanımam, mevzu çıkar o derece. Sevmiyorum abi. Devam ediyoruz. Evet abla. Devam. Sakin. Sakin. Burada korkulacak bir şey yok. Bak yapma şunu! Ya oğlum salak mısınız ya? Çok kö- gerçekten kalp krizi geçirttirir bu adama. Tamam, bunda bir şey yok. Nereye bak? Ne oldu lan? Ne yaptılar anlamadım. Yapma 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 yapma. Of Allah'ım, ben bile tedirgin oldum burada ya. Fark ettiniz mi? Kadınların hepsi çığlık atıyor. Sakin ol oğlum. Bana da böyle şeyler yaptıkları zaman ben şey yapıyorum. O kadar onunu falan yapıyorum. Aslında ben de bağırıyormuş. Evet. Şu an fark ettim arkadaşlar bağırdığımı. <laughs> Lan ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Evet, karnınıza yapılacak şakalar vol bir. Koskoca adamın yaptığı şakalara bak ya. Allah. Au! <laughs> Tepkiye bak, çok iyi. Adamın ağzında bir tane diş kalmış, onu da siz düşüreceğiniz ya. Abla korkma gel. Evet, kapı kapanıyor. Au, vay, bu sanki biraz kurgu gibi olmuş.
Did you wash your hands?
Sakin lan. Sakin. Oğlum bak bu mesela bu korkutucu abi ya. Bu gerçekten korkutucu. Yüzüne bir de maske takmış ya. Benim küçüklüğümden bir travmam var arkadaşlar. Ben size onu anlatayım. Aynı bu tarz bir şakayı benim babam bana yapmıştı. Ve o küçüklükten beri bende travma kalmıştı, biliyor musunuz? İnanılmaz bir şekilde korkmaya başlamıştım her şeyden. Normalde karanlıkta yürüyen o çocuk bir anda karanlıkta acaba biri bana böyle bir şey yapar mı diye korkudan, yemin ederim bak küçüklüğümde inanılmaz kötü olaylar yaşadım ben. Yani musallata falan kadar bile dönmüştü yani. Muskalarla falan kendime getirildim arkadaşlar. Her sabah sabah ezanında uyandırılıyordum bağıra çağıra, o derece yani. O, o hale gelmiştim. Ama sonra işte YouTube işlerine falan girdik. Kafayı başka şeylere yorduk. Sonra düzeldi bir şekilde muska falan yapınca. Devam ediyorum. O yüzden buradan ebeveynlere sesleniyoruz arkadaşlar. Çocuklarınıza böyle saçma sapan şakalar yapmayın. Çocukta travma kalıyor. Bak polis bile korkuyor yani. Polis ne yapsın? Evet abla. Abla komik bir şaka yapacağını düşünüyor ama evet bu kurgu gibiydi sanki.
Gotcha.
En çok korktuğum şey, en çok korktuğum şey yatağın altından bana bir şey dokunur mu acaba diye. Çok garip şeyler değil mi arkadaşlar? Ayağımızı yorgandan çıkarttığımız zaman ayağımıza biri dokunacakmış gibi his geliyor. Yorganın altına tamamen kapandığımız zaman gerçekten korunduğumuzu düşünüyoruz falan. İnanılmaz garip alışkanlıklarımız var ya. Bunları nereden öğrendik biz? Devam ediyorum.
Yeah, and then right, Trinidad?
Neye gülüyorsun? Adam bir de gülüyor yani. Neye o kadar bağırıyorsun? Evet bu kurgu değil. Bu kurgu değil.
Policía Federal. Hijo de la verga.
<laughs> Abla! Abla! <laughs>
Só que botaram corante nela, né? Ai, de rapariga.
Kameradan görmüyor muydun lan? Ön kamera değil mi? Arka kameraymış.
Janie.
İş yerine yeni gelen arkadaş.
You go.
Bu adama şaka yapmayın. Yaşlı... Adamın kafasındaki kaskı aldılar, gördünüz mü? Nasıl becerdiniz lan onu bu arada? Kemal Sunal'ın bir filminde vardı ya öyle bir şey. Ateş ediyor, adamın şapkası gidiyor falan. <laughs> Çok garipti, çok komikti. Evet devam ediyoruz. Bak ya adamın...
Obrigado.
Komik değil. Tepki şu. Vaaaa diye böyle devam ediyor ya bir de. Bu arada ben gayet eğlendim bu videoda. Siz eğlendiniz mi? Devam ediyorum. Az bir şey daha devam edelim. Evet. Bak bak yemin ederim benim annem ya. Bak yemin ederim evi süpürüyor normal bir şekilde, tamam mı? Normal bir şekilde evin içinde sadece biz varız. Bunu biliyor. Sabah uyanmışım ben. Beni lavaboya gidip yüzümü yıkadığımı falan biliyor. Kadın bir de başlıyor burada süpürgemeye, tamam mı? Süpürmeye başlıyor. Arkadan geliyor bir dokunuyorum şöyle böyle diyor. Bir sıçrıyor var ya, böyle bir şey yok. Sanki evin içine hırsız girmiş. Ondan başka kimse yokmuş da öyle tepki veriyor. Öyle bir şey yani. Çok garip ya benim annem. Anne sen iyi misin? <laughs> Psikoloji mi bozuk anne? Devam ediyorum.
Caceta, viu?
Hay sen de. Abla bu abartı bir tepki. Çok abartı.
İşte ya kurgu olmayan videolara bayılıyorum ben. Adam aldı içeceğini üstüne döktü mesela. Bu arada benim konuşmaktan çenem ağrıdı. Çünkü aynı anda üç tane video çektim arkadaşlar. Çok şuralarım ağrımaya başladı lan. Çenem değil de şuralarıma ağrı girmeye başladı. Oh! Evet, çok havalı geldi. Ya öyle havalı gelmenin cezası budur ablacığım. Evet, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz komik videolarında gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.